Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdiki videomuzda ise size çok karmaşık sorular soracağım. Aklınızı çok karıştırabilir. Ve bu sorulara başlamadan önce sorulan cevaplarını yorumlara yazabilirsiniz. Kim doğru cevabı verirse onun yorumunu ka kalp atacağım. Bu arada beşinci soru hakkında fazla bilgim yok. Yani beşinci soruyu bilmiyorum. Soruyu sordum ama soruyu bilmiyorum. Bu sorunun cevabını vermeyeceğim. Sadece beşten hariç tüm soruların cevabını kesinlikle vereceğim. yirmi beğeni geç geçerse kesinlikle vereceğim cevaplarını. Ve şimdi videomuza geçelim.
Arıyorsan belayı düşeceksin dara sana. Anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara. Arıyorsan belayı düşeceksin dara sana. Anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara.
Tırmandım durdum yokuşları, üstümde hep bakışları. Cesedine tükürecek bu varoşun çocukları. Savaşmak istediğiniz kazandık yarışları. Alacağız cebinizden kalan o son kuruşları. Papa para delileri, tata para gelenleri. Giremez mahalleme televizyon ünlüleri. Dürttüm ilham perisini, beyinleri penisleri. Yakıyoruz gemileri, rehin alıyoruz şehri. Ara ara polisi çözülür o kara resim kara kara. Düşünün sizden hızlı yeni nesil. Seni kim benim sesim, düşün ki bizimlesin. Kurduğun hayalleri alıyoruz peşin peşin.
Arıyorsan belayı düşeceksin dara sana. Anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara. Arıyorsan belayı düşeceksin dara sana. Anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara.
Düşün dur sen, üstün para full gel. Keke çeki cezalar yapacağız tabi konser. Bizi duyan kıskanır, çekemez olur kanser. Bizim uyuşturucumuz müzik sahne mahalle. My name is Heyecan sandılar Hasan Sabah. Büyüdüm mahallemde tertemiz inanmaz ahmak. Başımda polisler, neden elimde kelepçe var? Yazdığım şarkılar yasaklanır susar mıyım lan? O yüzden atih durma kes müziği. Popu kız ver rap müziği. Derdimiz şan şöhret değil artık duyun bizi. Yazdığım şarkıların hepsi gerçek hayat gibi. Ben sokağa özendirdim popçu seksi fantazi.
Arıyorsan belayı düşeceksin dara sana. Anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara. Arıyorsan belayı düşeceksin dara sana. Anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara.
Düşeceksin dara. Deniyoruz ama ceplerim ceplerim dolu para.
Peşin peşin.
Takılırız ara ara.